Annem öldüğü zaman aylarca babamın yanına yaklaşamadım ben. Kaçtım ondan. Çünkü biliyorum. Yanına gidip kucağında ağlasam o da ağlayacak benimle. Zaten anam gitmiş. Bir de o tokatı yiyemem. Eğer babamı ağlarken görsem olmaz yani. Çünkü o benim gözümde hep bir kahraman. Gerçi mesele de o değil. Ağlasa kendi üzülecek. Ben polis falan olmazdım aslında. Babamdan nereye kaçacağımı bilemedim. Sonra gittim yatılı okula. Anlayacağın kaçtım. Böyle akşamları yorganı çekerdim yüzüme. Sabaha kadar ağlardım. Kimsenin ne görmesini ne duymasını isterdim. Babam zaten üzülüyor. Bir tek polis olursam onun yüzünü güldürebilirdim. Oldum da.
Namussuzuna kaçtıktan sonra en yakın yerleşim yeri Durusu Köyü.
O sabıkalı 3 kişi. Öncelikle onların haneleri jandarmaya verilecek. Teker teker aranacak.
Bakın gireceksiniz ama operasyon olmayacak, tamam mı? Buraya haber düşecek, biz gideceğiz ve biz alacağız.
Azatöte'de de taş ocakları falan var. Konteynerler, mimarlık ofisleri falan filanlar onlar da aranacak.
Polisin akıllı araç kullanması lazım bence. Sonuçta bu adam sizin arabanızı alıp kaçtı. Araç akıllı olsaydı kendi kendinin yerini söylerdi zaten.
Bunun ne işi var lan burada?
Ya işe aldım.
Öyle mi patron? Öyle mi?
Aynen.
Benim bir tane halaoğlu var. Öyle güzel suçlu ki, öyle güzel suçlu ama. Ben onu 6 yıldan beri dövüyorum. Hala akıllanmadı. Bunun CV'sini ben sana bir göndereyim. Sen onu da bir düşün.
Kuzenin oluyor, niteliksiz. Maalesef öyle bir pozisyon yok.
Ulan bir tane suçlu hacker geliyor buraya. Bizim bulamadığımızı bulacak. İngiltere'den bir tane kadın geliyor. Kriminal mı? Biz yiyoruz lan. Biz ne alt yiyoruz oğlum? Biz kimiz lan? Ha? Hadi ben çaptan düştüm. Bu kifayetsiz. Sen herkesin içinde ağlıyorsun. Sen tüylü kelepçe peşindesin. O adam! O adam lan! O adam o hastaneden çıkmadan o Ekrem'i kendimi de işin içine katıyorum. Bulamazsak bize yazıklar olsun. Dağılın lan!
İkiniz de yanılıyorsunuz. Ne Durusu'da ne de taş ocağında. 6 kilometre kuzeyde bir at çiftliği var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.